Kutlu demokrasi yürüyüşümüzü engellemek amacıyla nice haksızlığa, hukuksuzluğa göğüs gerdik.
İYİ Parti'yi kutlu bir mücadelenin köklü başarı hikayesi olarak tanımlayan İYİ Parti Bolu Kurucu İl Başkanı Mehmet Aydın, artık Türkiye'nin bir umudu var dedi.
Gururla söyleyebilirim ki artık Türkiye'nin bir umudu vardır ve bu umudun adı İYİ Parti'dir.
2023 yılı seçim çalışmalarını hız kesmeden devam eden İYİ Parti'de Merkez İlçe 3. olan kongresi gerçekleştirildi. Kongrede konuşan İYİ Parti Bolu Kurucu İl Başkanı Mehmet Aydın, İYİ Parti'nin tüm engellemelere karşı nasıl güçlendiğini anlattı.
Çıktığımız kutlu yoldan döndürülmek için tehditler aldık. Toplantı yapacak salon bulamadık. Toplantılarımız gayri ahlaki girişimlerle bölünmek istendi.
Aydın, Genel Başkan Meral Akşener'in artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü artık İYİ Parti var sözünü de hatırlattı.
25 Ekim 2017 vatanımızın her köşesinde ülkemizin dirlik ve beraber düzeni için, beraberlik için, düzeni için, milletimizin egemenlik ve bütünlüğü için elini taşın altına koyan cesur vatandaşlarımızla tek yürek olduğumuz, hep beraber güçlü Türkiye hayalimiz için haykırdığımız bir gündür. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendi artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü artık İYİ Parti var demişti. Nitekim öyle de oldu. Bu yıl 5 yılımızı doldurduk. Cesurlar Hareketi'nin lideri Sayın Meral Akşener'in liderliğinde çıktığımız o gün ve o kıvılcım milletimizin gösterdiği büyük ilgiyle Türkiye'nin dört bir yanında gururla taşıyan bir meşale haline geldi.
İYİ Parti'nin kurulduğu günden bu yana pek çok zorluk ile mücadele ettiğine de dikkat çeken Aydın, 5 yılın özetini anlattı.
Kutlu demokrasi yürüyüşümüzü engellemek amacıyla nice haksızlığa, hukuksuzluğa göğüs gerdik. Çıktığımız kutlu yoldan döndürülmek için tehditler aldık. Toplantı yapacak salon bulamadık. Toplantılarımız gayri ahlaki girişimlerle bölünmek istendi. Eğilmedik, bükülmedik. Tam bu yıldırma, caydırma girişimlerine burada bulunan bazı arkadaşlarımızla hep birlikte göğüs gerdik. Kendilerine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Çöp kamyonları ile Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'nin yolu kesildi. Toplantı yaptığı salonların elektrikleri kesildi. Mesnetsiz iddialarla liderimiz, partimiz, yol arkadaşlarımız karalanmak istendi. Ancak yılmadık. Mücadelemize devam ettik. Bin bir emekle, kişisel imkanlarımızla partimizi kurduk.
İYİ Parti bayrağını Bolu'muzda da dalgalandırdık.
Aydın, Akşener'in milletin çağrısına kulak verip çözümler ürettiğini de ifade etti.
Partimiz kurulduğu günden bugüne Genel Başkanımız memleketimizi il il, ilçe ilçe gezerek vatandaşımızı gerçek dertlerini dinledi. Çözümler üretmek için yorulmak nedir bilmeden çalıştı. Milletimizin sesini duyurmak için her fırsatları değerlendirdi. Bugün partimizin bünyesinde bulunan alanında uzman kadrolardan aldığımız güç ile ihtiyatlı liderimiz Meral Akşener'e olan güvenimizi ve Türk milletine olan inancımız ile